Olağanüstü zamanlarda liderlik konusunu izleyeceksiniz. Bu videoda liderlerin zor şartlarla nasıl başa çıkabileceklerini gösteriyoruz. Sürekli değişen, öngörülemezlikle dolu bir dünyada bir liderin rolü hiç bu kadar önemli olmamıştı. Bugün yönetici eğitimine nasıl yaklaşacağımızı ve liderlerin olağanüstü zorluklarla özgüven ve dürüstlükle başa çıkmalarını nasıl sağladığını inceleyeceğiz. Fırsat anlarında etkili liderler ekiplerinin inovasyon ve büyümeyi yönlendirme potansiyellerini harekete geçirirler. Değişimi benimsemeye hazır mıyız? İşte liderler bu anları belirlemeleri ve yakalamaları, vizyonları gerçeğe dönüştürmeleri ve ekiplerini alışılmışın dışında düşünmeye motive etmeleri gerekir. Örnek olarak yeni bir pazar trendinden yararlanan bir organizasyonu düşünün. Yaratıcılık ve açık iletişim kültürünü teşvik ederek liderler ekiplerini sadece organizasyonu yükseltmekle kalmayıp aynı zamanda çalışan katılımını ve memnuniyetini de artıran dönüştürücü fikirler üzerinde beyin fırtınası yapmaya ve bunları uygulamaya teşvik edebilirler. Zorlu zamanlarda lider nasıl davranmalı? Aksine zor zamanlarda liderlik zorlukların içinden parlar. Liderler zor zamanlarda hedeflerini belki biraz değiştirerek ya da tarihlerde oynama yaparak kararlı kalmaları, ekiplerine ilham vermeleri ve empati yaparak liderlik etmeleri gerekir. Örneğin bir şirketin ani bir ekonomik gerilemeyle karşı karşıya olduğunu düşünün. Liderler şeffaf iletişime öncelik vererek, kırılganlık göstererek ve ekiplerine destek sağlayarak krizle başa çıkabilirler. Bu, belirsizlik içinde bile sadakati yaratır. İletişim, özellikle çalkantılı zamanlarda etkili liderliğin temel taşıdır. Liderler, organizasyonun tüm seviyelerinde açıklık ve anlayışı garantilemek için iletişim tarzlarını uyarlamalıdır. Bir örnek daha verelim. Liderler çeşitli kanallar ve teknolojiler kullanarak ekiplerini bilgilendirebilir ve katılımlarını sağlayabilirler. Düzenli kontroller, geri bildirim döngüleri ve tartışma için açık forumlar yanlış bilgilendirmeyi azaltmaya ve bir topluluk duygusu oluşturmaya yardımcı olur. Hesap verebilirlik istediğimiz sonuçları yaratır.
Hesap verebilirlik, etkili liderliğin kalbinde yer alır. Ekip üyelerinin birbirlerini sorumlu tuttuğu bir kültürü teşvik ederek, liderler ölçülebilir sonuçlara yol açan yeni davranışlar aşılayabilirler. Hesap verebilirliğe olan bu bağlılık yalnızca bireysel gelişimi teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda tüm organizasyonu güçlendirir. Hedef belirleme, performans değerlendirmeleri ve takdir programlarını içeren bir çerçeve geliştirmek, ekip içinde hesap verebilirliği sağlamlaştırmaya yardımcı olur. Bireyler katkılarından sorumlu hissettiklerinde ve grubun başarısı üzerindeki etkilerini anladıklarında motivasyon yükselir. Zor durumlarda dayanıklılığı geliştirmek nasıl sağlanabilir? Dayanıklılık her lider için olmazsa olmazdır. Gerilemelerden sıyrılıp uzun vadeli hedeflere odaklanma yeteneği olağanüstü liderleri diğerlerinden ayırır. Liderlere bu konuda yine çok iş düşüyor. Dayanıklılık eğitimi vererek ve sağlıklı yaşam girişimlerini teşvik ederek liderler takımlarını stresle başa çıkma, değişikliklere uyum sağlama ve başarısızlıklardan kurtulma becerileriyle donatabilir ve sürdürülebilir başarının yolunu açabilirler. Sonuçta ister fırsatlarla, ister engellerle karşı karşıya olun, liderlik bireyleri ve kuruluşları başarıya yönlendirmekle ilgilidir. Açık iletişim ve hesap verebilirliğe odaklanma ile modern liderler ekiplerine her türlü zorluğun üstesinden gelmeleri için ilham verebilirler. Etkili liderlik uygulamalarını daha derinlemesine incelerken ve olağanüstü zamanlarda başarılı olmak için gereken araçlarla kendinizi donatırken bize katılın. Unutmayın, liderlik bir yolculuktur, bir varış noktası değil ve birlikte liderlik etmenin, yenilik yapmanın ve başarılı olmanın ne anlama geldiğini yeniden tanımlayabiliriz.